Merhabalar Kubilay Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Geçtiğimiz hafta daha doğrusu çok yoğun geçti. Zaten Instagram'dan bizi takip ediyorlarsa orada e, bolca yayınladık. Belçika'da yanında eğitim aldığım hocam Guy Moleners geldi. Onun fizyoterapisti buradaydı. Çünkü Bahçeşehir Üniversitesi'nde çok güzel bir sempozyum yaptık serebral palsi üzerine. Tabii Türkiye'den de Bobath Derneği bize çok büyük bir destek verdi. Çok fazla sayıda fizyoterapist arkadaşımız toplantıdaydı. Zaten toplantının hedef kitlesinin orada olması bizim için ayrı bir mutluluktu ama çok yoğun ve yorucu bir hafta oldu bu nedenle. Ama bu hafta biraz daha yumuşak geçiyor çünkü bayram haftasındayız. Muhtemelen bu video yayınlandığında da sen hazırlarsan eğer bayramın birinci günü olacak. O yüzden ben tüm ailelerimizin, çocuklarımızın bayramını şimdiden kutluyorum.
Evet hocam, yayınlayacağım. Cuma günü, bayram günü videomuz yayında olacak.
Evet. Güzel.
Ben de sevgili ailelerimizin ve çocuklarımızın bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Hocam, biz serimize devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Evet. Kırıklar serimize devam ediyoruz.
Evet.
Bayramda da mı kırık gidiyoruz yani?
Konuşuyoruz ama çağırmıyoruz hocam.
Evet, çağırmıyoruz aynen.
Hocam, çocuklarda femur cisim kırıklarını konuşacağız bu hafta. Ailelerin en çok endişelendiği kırık bölgesi. Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Çok soru duyuyoruz. Ailelerimize yönettiği çok fazla soru var. Bunları zaten özellikle belirteceğiz. Ailelerden gelen sorular diye tek tek hepsine yanıt vereceğiz. Ama dilerseniz siz başlayabilirsiniz hocam.
Evet, bu femur dediğimiz kemik uyluk kemiğimiz. Tabii ki vücudun en büyük kemiği ve e, kırığı nedeniyle yürüme tamamen ortadan kalkıyor neredeyse. Aileler çok endişeli oluyor. Böyle büyük bir kemiğin kırılması için de gereken enerji diğer kemiklerden daha fazla. Bu ne demek? Enerjinin fazla olması demek daha büyük bir travmanın olması gerekiyor bu kemiğin kırılabilmesi için. O yüzden zaten travmanın büyüklüğü ve bunun yarattığı sonuç uyluk kemiği kırıysa eğer çocuğun üstüne basamaması, yoğun ağrı hissetmesi aileleri çok endişelendiriyor ve doğal olarak hiç zaten bu konuda herhangi bir öneri yapmamıza gerek yok. Direkt olarak acile geliyorlar. Tabii ki o uyluk kemiğinin kırılması bacakta da bir ciddi bir angülasyon dediğimiz eğilme de meydana getirdiği için o aileleri daha da korkutuyor. Ee, doğal olarak nefesi acilde alıyorlar ve burada ilk müdahalesi yapılması gereken bir kırık türü.
Evet hocam, siz de söylediniz ayağa kalkamıyorlar diye. Aileler zaten bize şu şekilde geliyor. Çocuğum düştü, ayağa kalkamadı, direkt buraya geldik diye. Evet. Hiçbir şekilde basamıyorlar. Bunun tedavi yöntemi ameliyat mıdır yoksa alçıyla da tedaviye devam edebilir miyiz?
Şimdi burada çoğu kırıkta bunu söyledim ama femur kırığında bu çok daha belirgin. Yaş burada çok önemli. Tedavi şeklimiz o nedenle çok çeşitli oluyor. Şimdi femur kırığı dediğimiz şey, tabii biz büyük bir enerjiden bahsettik ama bu yeni doğan döneminde de olabiliyor. Yeni doğan döneminde zorlu bir doğumda, bacak bazen eğer kanalda takıldıysa doğum esnasında da olabiliyor. Ya da çocuk bazen yoğun bakıma geçiyor, fark edilmemiş bir kırık, doğum esnasında fark edilmemiş olan kırık yoğun bakımda fark ediliyor. Ya da eve geliyor, bazen ufak ev kazaları olabiliyor, çok istemediğimiz şeyler. Çocuk bulunduğu yerden, koltuktan ya da yataktan yere düşebiliyor ve bu nedenle olabiliyor. Yeni doğan döneminde olan kırıklarda yaklaşımımız kesinlikle alçı dahi değil. Da gelişimsel kalça displazisinde kullandığımız Pavlik bandajıyla tedavi edebiliyoruz. O yüzden anneler çok endişeleniyor. Bazen kırık yerinden oynamıyor. Yeni doğan döneminden bahsediyorum. Kırık yerinden oynamıyor ama anne ben çocuğun altını değiştirirken çok ağlıyor deyip bize getiriyorlar ve biz de o bölgede o kırığı tespit edebiliyoruz. Ve bu nedenle Pavlik bandajı uyguluyoruz. Ama tabii ki çocuk yeni doğan dönemini geçti, altıncı ayına geldi. Böyle bir durumda alçı yapmamız gerekiyor. Alçıda da gövde alçısı dediğimiz büyük bir alçı yapılması gerekiyor bu sefer. Bu alçıyı yapmak için çocuğun sakin olması gerekiyor. Kırığı da yerine yerleştirme işlemi yapacağız. Çünkü o nedenle bu işlem genel anestezi altında oluyor. Ve biz çocuğu alçılıyoruz. Peki hangi yaşa kadar alçı gerçekten çok iyi bir seçenek oluyor? Bu her zaman birebir bu yaş demek çok doğru olmuyor ama altı yaşı sınır koyabiliriz. altı yaşa kadar çok rahat bir şekilde alçıyla tedavi edebiliriz.
Hocam alçıyı yaptıktan sonra kontrol röntgenlerinde aileler bazen kemiklerin uç uca gelmediğini gördüğünde endişeleniyorlar ve size danışıyorlar. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Haklılar ama ben her zaman şunu söylüyorum. Biz röntgeni değil hastayı tedavi ediyoruz. Tabii ki o yeni doğan döneminde Pavlik bandajı yaptığımızda da amacımız kırıkları ucucuna getirmek değil. Sadece ayağı sabit tutup annenin de kolayca bebeğin bakımını yapacağı bir pozisyonu yakalamak. Kemik bazen şu şekilde duruyor yeni doğan döneminde ama kırıklar serimize başladığımızda en başta söylediğimiz bir şey vardı. O da çocukların yeniden şekillenme potansiyeli. Yani bu kırık yeni doğan döneminde üç yaşında şu şekilde bile kaynasa çapraz bir şekilde bunu bir yıl içerisinde sanki orada hiç kırık yokmuşçasına çok güzel bir şekilde yeniden şekillendirebiliyor çocuklar. Bu nedenle hani biz mümkün olduğu kadar çocuklarımızı özellikle cerrahi girişimden Koruma şeklinde hareket ediyoruz çocuk ortopedistleri olarak. Femur kırıkları da bu kırıkların en başında geliyor. Bunu bir de humerus'ta söylemiştik. Bu iki kırık da yeniden şekillenmeyle çok rahat eski haline gelebiliyor bebeklik ve çocukluk yaşlarında. O nedenle mümkünse alçıyla tedavi etmeyi tercih ediyoruz. O yüzden ailelerimden benim rica edeceğim şey şu. Bazen sizin endişeleriniz gitmiş olduğunuz ortopedi doktorunu cerrahiye yönlendirebiliyor. Sizin endişelerinizi gidermek için bu doğru bir yaklaşım olmasa da siz bazen bir, iki, üç kapı gezerek sizi ameliyat edecek ve o kırığı ucuca getirecek cerrahı buluyorsunuz. Bunu lütfen yapmayın, buna gerek yok. Hekiminize güvenin. Özellikle sizi alçıyla tedavi etmek istiyorsa bilin ki doğruyu yapıyor. Özellikle bebeklik ve çocukluk çağında kırıkların ucuca gelmesine gerek yok. Humerus dediğimiz kol kemiğinde üç santime kadar kısalık ve açılanmalar yirmi dereceye kadar kabul edilebiliyor. Aynı şey femur kırığı için geçerli. iki santime kadar olan kısalıklar çocuk büyüdükçe giderilebiliyor. Çok nadir bizim hani büyüme nedeniyle iki bacak arasında femur kırığı sonrasında oluşmuş büyüme farklılıkları nedeniyle cerrahi ameliyat yaptığımız hasta sayısı çok az. Bu konuda da bilgili olup lütfen sabırlı bir şekilde tedaviyi sonlandırmaya çalışın.
O zaman ameliyat olacak mı sorusuna şu şekilde cevap verebiliriz. Duruma göre değişir ama çocuklardaki en önemli olay kemiklerin çabuk kaynayıp ve yeniden şekillenebilir olması.
Aynen öyle. Yeniden şekillenme potansiyelini biz kullanarak tedavi yapıyoruz. Bu konuda lütfen endişelenmeyin.
Peki hocam, hangi durumlarda cerrahi tercih ediyoruz?
Şimdi burada cerrahi derken ameliyathaneye girdiğiniz her şeyi cerrahi olarak algılamayın. Az önce dedim ya, çocuğun sakin olup kırığı yerleştirme işlemini anestezi altında yapıp alçı yapıyoruz. Bu cerrahi işlem değil. Biz ameliyathaneye aldığımızda cerrahi bir kesi yaparak kemiğe direkt olarak müdahale ettiğimiz noktada biz bu olaya cerrahi diyoruz. Peki cerrahiyi ne zaman yapıyoruz? Evet. Özellikle yedi sekiz yaşını geçmiş, dedik ya altı yaş ama bazen çocuk ufak oluyor, kasları çok güçlü olmuyor. Biz yedi sekiz yaşlarında da alçıyı tercih edebiliyoruz. Ama çocuk büyüdükçe ameliyat ihtimalimiz artıyor. Bu tür durumlarda da oluşan travmanın şekli ve kemikte yarattığı izler bizim için önemli. Bu ne demek? Çok büyük travma dedik. Şimdi trafik kazasıyla gelmiş birçok bölgede kırığı olan bir çocukta elbette ki cerrahi yaklaşımı önceleyebiliriz. Çünkü çocuğun birçok bölgede kırığı var ve oturabilir, en azından hareket edebilir hale getirmek için cerrahiyi önceleyebiliriz. Ya da çocuk özellikle on on bir yaşına geldiğinde iyice irileştiği ergenlik dönemlerinde bizim cerrahi ihtimalimiz artıyor.
Tabii bu altı yaşla on bir yaş arasında ne yapıyoruz? Özellikle çok ufak girişimlerle kemiğin hem medial hem lateral dediğimiz, yani her iki yan tarafında ufak deliklerle girip kanal içerisine titanyum elastik çivi dediğimiz çivileri gönderiyoruz. Bu iki çivi birbirine kanal içerisinde, kemiğin kanalının içerisinde çaprazlama geçtiği zaman titanyum elastik dedik ya, elastik kabiliyetiyle gerilerek kemiğin ucuca gelmesine yardımcı oluyor. Ve bu şekilde kaynamayı sağlıyoruz. Ama bu ameliyatı yapma kriterimiz, bu çivi çok bizim hayatımızı kurtaran, çocuklarda biliyorsunuz biz çok büyük kesilerle büyük ameliyatlar yapmayı çok tercih etmiyoruz bu yeniden şekillenme nedeniyle. Ufak girişimlerle problemi çözmeye çalışıyoruz ve titanyum elastik çivi bize bu imkanı sağlıyor. Ama az önce belirttiğim sınır on bir yaşını geçmiş, özellikle de elli kilonun üzerine çıkmış çocuklarda çivilerin dayanıklılığı azalıyor. Bu nedenle bu yaştan sonraki çocukları biraz yetişkin gibi ameliyat edebiliyoruz. Bu ne demek? İçeriye koyduğumuz plak ve vidalarla, yetişkinlerde bazen plak, vida ama çoğunlukla diafiz kırıklarında kanal içi çivi koyuyoruz. Ama çocuklarda bu kanal içi büyük çivileri kullanamıyoruz. Çünkü kemiğin her iki uç noktasında büyüme çekirdekleri var. Bunlara zarar vermemek için. İşte bunlara zarar vermemek istediğimiz ve kanal içi çiviyi kullanamadığımız durumlarda plak vida ile içeriye yerleştirdiğimiz plak vida ile bunlar biraz daha büyük kesilerle yapılıyor. Kırığımızı yerine yerleştirip kaynamasına yardımcı oluyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Ailelerin merak ettiği sorulardan biri de buydu. Alçı mı, çivi mi, plak mı diye.
Bunlar da işte baştan beri söylüyorum. Çocuğun yaşı, travmanın şekli, çocuğun kilosu, kırığın şekli bizim bu konuda karar vermemize yardımcı oluyor. Bunları yan yana koyduğumuzda çocuğumuza en ufak girişimle büyük bir tedavi gerçekleştirmeyi amaçlıyoruz. Bu konuda da bizlere güvenin.
Hocam, cerrahi sonrasında da alçı veya atel kullanıyor muyuz?
Ha, plak vida uyguladığımız zaman uygulamıyoruz ama bu kanal içerisine koyduğumuz titanyum elastik çiviyi koyduğumuz zaman kemiği çok güzel yerine yerleştirebiliyoruz. Bu rotasyon dediğimiz e, kemiğin dönmesi problemi bazen ortaya çıkabiliyor. Bu nedenden dolayı en azından iki hafta, üç hafta tam alçı değil ama belki yarım alçıyla üzerine basmadan bu rotasyonu engelleme amaçlı alçı atel uygulayabiliyoruz. Ama çok stabil olduysa kanal içerisine koyabileceğimiz en geniş çaplı çivileri, o iki çiviyi koyduk ve rotasyonla ilgili bir sıkıntı olmayacağına emin isek o zaman hiç alçı yapmayabiliyoruz.
Hocam, ailelerin merak ettiği en önemli ve sizin de sıkça duyduğunuz bir soru.
Kırık yanlış kaynarsa bacağı kısa olur mu? İleride toparlama yaşar mı?
Şimdi bu bizim çok az gördüğümüz bir e, olay. Bunun sebebi bazen ister ameliyat edin, ister alçı yapın. Kırık bölgesinde iyileşme dokusu için biliyorsunuz oranın kanayıp da bir iyileşme dokusunun oluşması lazım. İşte bu iyileşme dokusu bazen çok hızlı çalışarak kırık bölgede gereğinden fazla uzamaya neden olabiliyor. Ama bu çok çok nadir görülen bir durum. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsak gene çocuğun bu bir iki, bir santimi bir iki santimi çok geçmiyor. Bu tür durumlarda uzun olan kemiği epifizyodez dediğimiz geçici büyüme durdurma ameliyatıyla diğer kemikle eşitlenince çıkardığımız sekiz plaklar koyarak tedaviyi yapabiliyoruz. Ama ben bu nedenle ameliyat ettiğim hasta hatırlamıyorum. Çünkü genelde bir santimin altında oluyor ve bir santimin altındaki genelde uzunluk farklarını çok cerrahi yapmayı tercih etmiyoruz. Vücut bunu kendisi tolere edebiliyor.
Peki hocam, iyileşme süreci nasıl ilerliyor? Çocuğum ne zaman ayağa kalkabilir? Sıkça duyduğum sorulardan biri.
Evet, bu bölgede bir buçuk aylık dönem geçmeden, yani kırık e, kaynamasının olduğuna emin olmadan çok bastırmayı tercih etmiyoruz. İster plak vida yapalım, ister elastik çivi yapalım, ister alçı yapalım. Zaten alçı bir gövde alçısı olduğu için çocuğun yürüme imkanı olmuyor. Bu ilk altı yaşta olan durumdan bahsediyorum. Ama daha sonra elastik çivi yaptığımızda zaten rotasyonel, yani dönmeyle ilgili bir sıkıntı yaşayabileceğimiz endişesiyle gene yarım alçı yaptığımız hastalarımızda bastırmıyoruz. Ama elastik çivide üç hafta dört hafta sonra kırık kaynamasını gördüysek, çocuğun ağrısı yoksa hafif hafif tam yük vermeden hafif basmalara izin verebiliyoruz. Ama hani kısaca bir yanıt vermek gerekirse bir buçuk ay yük vermemeleri bu açıdan önemli.
Hocam bu tür kırıklarda daha yakından takip ediyoruz. Biz yakından takip edince aileler de endişeleniyor. Neden sürekli kontrole geliyoruz diye soruyorlar bize. Bunu da siz tatlı bir şekilde açıklar mısınız?
Bu vücudun en büyük kemiği ve en güçlü kasların, bacak kaslarımızın olduğu bölge. Bu nedenle kırığın yerinden kayma ihtimali tabii ki olabiliyor. Özellikle alçıda haftalık takipler yapıyoruz ilk üç hafta. Çünkü üçüncü haftada artık yumuşak kallus dediğimiz, yani kırık kaynaması oluyor ama o bölge yumuşak. Ve o yumuşak kallus, yumuşak kaynama dokusu oluşuncaya kadar haftalık kontroller yapıyoruz. Kırıkta aşırı bir yer değiştirme, çocuğun cildini rahatsız edebilecek kadar, bazen çünkü kemik uçları sivri oluyor. Bizim müdahalemizi gerektirecek bir kayma var mı yok mu diye tabii ki yakın takip ediyoruz. Ama plak vida ya da elastik çivi uyguladığımız hastalarda genelde böyle bir endişemiz olmuyor. Onları ameliyat, ameliyattan sonraki gördüğümüz filmden sonra bir, bir buçuk ay sonra tekrar değerlendirme amaçlı bir röntgenlerini alıyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Yine çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.
Özetlersek hocam, femur kırığı bu çocuk için tabii ki de zorlu bir süreç. Aileler için daha da zorlu bir süreç. Ama doğru takiple güzel yanıtlar alabildiğimiz bir kırık yöntemi. Çünkü çocuklarda kırıklar çok çabuk iyileşebiliyor.
Gene son bir nokta koyalım. Ee, özellikle gövde alçısı yaptığımız o miniklerimiz o krakerleri yerlerse buradan daha çok kaçıyor. O yüzden ona çok dikkat edelim. Alçı içerisine hiçbir şey kaçırmayalım. Çünkü gövde alçısı dediğimiz tam meme başlarının oraya kadar geliyor. Ve yemek yiyebilmesi için biz burayı geniş tutuyoruz. Hani karnı şiştiği zaman sıkışmasın diye. Burası geniş olduğu için yedikleri her şey burada. Oynadıkları oyuncaklar bile, araba çıkardığım zamanlar oluyor ufak arabalardan. O nedenle lütfen alçı içerisine bir şey kaçırmayın. Ben bunu her sefer söyleyeceğim.
Evet hocam, kırıklardaki en önemli ve hassas olduğunuz nokta alçı bakımı.
Bakın, alçıya iyi bakalım.
Alçıya, alçıya güzel bakalım sevgili aileler. Tekrar iyi bayramlar diliyorum ben sizlere.
Bayramlar.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.